Ee, öncelikle herkese merhabalar. Ee, benim konum e, Namibya anayasal sistemi ve de, devlet yapısıyla ilgili olacak. Sunum planım şu şekilde belirledim ama hani süre kısıtını da gözeterek e, belli başlı şeylere değinmeyeceğim. Arada atlamalarım olacak. Çalışmam ağırlıklı olarak e, devletin şekli ve organlarıyla ilgili oldu aslında. Hani anayasayı baştan sona inceleme fırsatı buldum ama ağırlıklı olarak bu konuda çalıştım. E, Namibya'nın şöyle haritadaki yerini önce bir gösterelim. Hemen ondan sonra belli göstergeler var. E, bu tabloyu hazırlarken Ticaret Bakanlığı'nın geçen sene yayınlamış olduğu raporu kullandım. E, burada mesela e, dikkat çekici bazı hususlar var. Bunlardan bir tanesi yüz ölçüm bakımından Türkiye'den büyük olmasına rağmen nüfus açısından oldukça küçük bir ülke Namibya. O yüzden nüfus yoğunluğu açısından da aslında dünyada ilk sıralarda yer alıyor. iki buçuk milyon bir nüfusu var. Ee, Namibya doları para birimi, e, başta geçim kaynakları tarım, hayvancılık, turizm, madencilik. Madencilikte de altın, gümüş, uranyum gibi e, değerli madenler çıkıyor burada. Hükümet sistemi şu, şu an bizim için soru işareti. Zaten çalışmada bunu da inceleyeceğiz. Ee, öncelikle kısa tarihinden bahsedeyim Namibya'nın. Ee, on beşinci yüzyılda Portekiz sömürgesi olmadan önce e, Namibya'da yasama konseyleri var. Geleneksel yasama konseyleri ve çok ilginçtir. Doğrudan demokrasinin sanki bir örneği gibi bunlar. Yani halktan herhangi bir kişi bu toplantılara katılıp e, herhangi bir konuda süre kısıtı olmaksızın konu, konuşabiliyor. İlginç bir örnek mesela bu. E, sonra on beşinci yüzyılda Portekiz sömürgesi oluyor. Uzunca bir süre Portekiz sömürgesi olarak kaldıktan sonra on dokuzuncu yüzyılın son çeyreğinde bu Büyük Afrika paylaşımı sırasında Almanlara veriliyor. Hocam sesim yankı yapıyor. Acaba birisinin mikrofonu mu açık?
Peki, diğer arkadaşlar gereğini yapacaktır.
Evet. bin sekiz yüz seksen dört bin dokuz yüz on beş yılları arasında Alman hakimiyeti altında kalıyor. Ee, sonrasında Birinci Dünya Savaşı'nda Almanlar mağlup olunca bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz seksen dokuz yılları arasında Güney Afrika yönetiminde kalıyor. Yalnız Güney Afrika yönetiminde kalırken e, burada bir takım tabii mücadeleler de oluyor. Yani kendileri özgürlük mücadelelerine girişiyorlar. E, burada SWAPO adı verilen Güneybatı Afrika Halk Örgütü olarak adlandırılan bir örgütün çalışmaları çok önemli. Bunlar öncelikle siyasi yoldan bir sonuca ulaşmaya çalışıyorlar. E, bin dokuz yüz altmış altı tarihinde Birleşmiş Milletler bir karar alıyor. Bu karar sonrasında Namibya'nın idaresi on bir farklı etnik unsurdan oluşan bir konseye veriliyor ama Güney Afrika Cumhuriyeti bunu kabul etmiyor ve e, Namibya üzerindeki hakimiyetini sürdürmek istiyor. Bunun üzerine SWAPO e, Plan adı verilen Namibya Halk Kurtuluş Örgütü verilen bir örgüt kurarak gerilla mücadelesine başlıyor. Uzunca bir süre bu da devam ettikten sonra bin dokuz yüz yetmiş üç yılında bu mücadeleden sonuç alıyorlar ve Birleşmiş Milletler SWAPO'yu Namibya halkının resmi temsilcisi olarak tanıyor.
Ee, bir süre daha Güney Afrika'nın siyasi vesayeti devam ediyor. bin dokuz yüz seksen sekiz yılına gelindiğinde e, Güney Afrika Birleşmiş Milletler'in bin dokuz yüz altmış altı tarihinde almış olduğu kararı kabul ediyor. İlk seçimler bin dokuz yüz seksen dokuzda yapılıyor ve SWAPO'nun o dönemki lideri Sam Nujoma Namibya Devlet Başkanı olarak seçiliyor. Hemen anayasa çalışmalarına başlanıyor. Bir sene sonra da Namibya Anayasası e, kabul ediliyor ve Namibya bağımsız bir devlet olarak yirmi bir Mart bin dokuz yüz doksan tarihinde kurulmuş oluyor. E, Namibya Anayasası e, Cumhuriyet, vatandaşlık, temel insan hakları, özgürlükler, acil durum, milli savunma, yasama, yürütme, yargı gibi bir takım bölümlerden oluşuyor. Toplamda yirmi bir bölüm var. E, yüz kırk sekiz maddeden oluşuyor. Burada şöyle bir e, durum söz konusu. E, Güney Afrika Cumhuriyet'in yönetimi altındayken parlamentonun üstünlüğü anlayışı var. Sonuçta onlar hani İngiliz sömürgesi olduğu için bir anlamda. E, parlamentonun üstünlüğü anlayışından yeni anayasa ile anayasanın ve hukukun üstünlüğüne bir geçiş oluyor. Burada Namibya hukuk düzenine insan hakları kültürü kazandırılıyor. Zaten bir bölüm tamamen insan hakları evrensel bildirgesinden alınma. Ve anayasanın birinci maddesinde Namibya'nın egemen, laik, demokratik ve üniter bir devlet olduğu vurgulanıyor. Ee, az önce de bahsettim. Direkt insan hakları evrensel bildirgesinden alınan hükümler var. Bu beş ila yirmi beşinci maddeler arasında düzenlenmiş. Tam bir bölüm olarak üçüncü bölümde geçiyor bunlar. Ee, ayrıca anayasada e, temel hak ve özgürlüklerin ancak kanunla sınırlandırılacağı ve bu hakların temel içeriğine dokunulmaması gerektiği, sadece genel nitelikte olması gerektiği belirtilmiş. Kişiye özel düzenleme de yapılamıyor. Devletin şekli ve organlarına bakacağımız zaman e, burada Namibya Anayasası'nın e, birinci maddesi üçüncü fıkrasında düzenleniyor bu. Yürütme başkan ve kabine olarak açıkça anayasada belirtilmiş. Yani kabinenin e, fiili olarak e, bulunmasından bahsetmiyoruz. Direkt kabine anayasada belirtilen yürütmenin bir organ olarak tanımlanmış. E, yasama ulusal meclis ve ulusal konsey olarak bunun tamamına parlamento dönüyor ama e, yaptığım çalışmada parlamento ile aslında kastedilenin biraz daha ulusal meclis olduğu anlaşılıyor gibi bir durum var. Hani ulusal konseyin de yetkileri var ama biraz daha kısıtlı. Yargı organı da Adalet İdaresi başlığı altında e, yine ayrıca düzenlenmiş. Bu üç organ arasındaki ilişki kuvvetler ayrılığı ve hukukun üstünlüğü ilkelerine göre şekilleniyor. Ve bence kağıt üzerinde hani güzel görünüyor. Uygulamada nasıl tabii bilemeyeceğim ama denge ve denetim bakımından da hakikaten güzel bir sistem kurulduğunu burada vurgulamam gerekiyor. Yürütme az önce de bahsettik. Başkan ve kabineden oluşuyor. Başkanın seçimi için belli koşullar var. Burada otuz beş yaşını doldurmuş olan ve ulusal meclis üyesi olarak seçilme hakkına sahip her Namibya vatandaşı başkan olarak seçilebiliyor. Burada e, bizdeki sisteme benzer bir şey var. yüzde elli üstü alınması gerekiyor. Eğer ilk turda sağlanamazsa ikinci tura en yüksek iki oy alan kişi katılıyor. Yine orada yüzde elli artı bire bakılıyor. E, kabine üyelerinin tamamını başkan atıyor. Kabine E, bu da mesela bence kendine özgü bir sistem. Ben başka bir örnek görmedim böyle. E, başkan var, başkan yardımcısı var. Başkan yardımcısının tek olacağı anayasada düzenlenmiş. Bir tane başkan yardımcısı oluyor. Başbakan var, başbakan yardımcısı var ve ulusal meclis üyeleri arasından atanan bakanlar var. Yani parlamento dışından değil, yine ulusal meclis üyeleri arasından atanan bakanlar oluyor. Burada ilginç bir durum daha var. Onu da hemen belirteyim. Ee, Cumhuriyet Başsavcısı da kabine üyesi burada. Hükümete danışma görevi var. İki farklı başsavcılık pozisyonu tanımlanmış. Ona da geleceğim birazdan. Burada hemen ifade edeyim. Kabine üyesi olması yönüyle o da ilginç bir durum. Ee, yürütme organının en önemli görevi tabii ki politika geliştirme. Bakanlar hem başkana, pardon, bakanlar hem başkana hem de parlamentoya karşı sorumlular. Burada şöyle de bir önemli bir durum var. Başkan ve kabine özellikle bütçe görüşmeleri sırasında parlamento oturumuna katılıyorlar. Başkan ulusun durumu ve hükümetin geleceğiyle ilgili konuşma yapıyor. Sonrasında da önceki yılın politikaları hakkında bilgi veriyor ve parlamento üyeleri tarafından sorulan sorulara cevap vermek zorunda. Bunları yanıtlıyor. Başkanın sıkı yönetim proclamation olarak geçiyor, geçiyor bu anayasa. Ben sıkı yönetim olarak çevirdim bunu ama galiba doğrudur. Sıkı yönetim ilanı yetkisi var. Bir de e, son olarak şunu da ifade edeyim yürütmeyle ilgili. E, başkan kabinenin tavsiyesi üzerine ulusal meclisi feshedebiliyor. Tabii burada kabinenin tavsiyesi üzerine çok büyük mü yok belki. Zaten kabine başkan tarafından atandığı için ulusal meclisi fesih yetkisi var ama şöyle bir şey var tabii, ulusal meclisi feshettiği zaman kendisinde görev süresi sona eriyor. Yasamaya baktığımız zaman az önce de belirttik. Ulusal Meclis ve Ulusal Konsey'den oluşan bir yasama meclisi var. Ulusal Meclis yüz dört kişiden oluşuyor. Daha önce daha azmış. Bu iki bin on dörtte anayasa değişikliğiyle yükseltilmiş. Ee, seçimler beş yılda bir yapılıyor. Bunlardan tabii yüz dört kişinin doksan altısı seçilmiş, sekizi de başkan tarafından atanmış üyelerden teşekkül ediyor. Ee, Ulusal Konseyimiz var. Bu da bölgesel temsilcilerden seçiliyor. kırk iki kişiden oluşuyor bunlar. on dört bölge var toplamda. Her bölgeden üçer temsilci seçiliyor. Ee, bu da yine beş yılda bir yapılıyor. Ee, anayasada şu ifade benim dikkatimi çekti. Hemen buraya da koydum. Ulusal Meclis'in ve Ulusal Konsey'in tüm üyeleri kendilerini Namibya halkının hizmetkarı olarak görecek ve uygunsuz bir şekilde kendilerini zenginleştiren ve halktan kopmalarına neden olan her türlü davranıştan uzak duracaklardır. Bu anayasayla hüküm altına alınmış. Bence gayet güzel bir şey. Uygulamada tabii nasıl olduğunu bilmiyorum. Ee, Ulusal Meclis ve Ulusal Konsey üyelerinin ayrıcalık ve dokunulmazlıkları yine parlamento kararı. Parlamento kararı derken aslında genelde yine yasalar kastediliyor ama istisnai durumlar söz konusu. Ee, yani hem Ulusal Meclis hem Ulusal Konsey üyeleri dokunulmazlıktan faydalanabiliyor. Ayrıcalıklardan ve dokunulmazlıktan faydalanabiliyor.
Ulusal Meclis'in e, yasaları yapma ve yürürlükten kaldırma görevi var. Salt çoğunlukla yapıyor bu görevi. E, yürütme organların organının bütün işlemlerini denetleyebiliyor. Yani iptal ve revize edebiliyor. Bunu yapabilmesi için Ulusal Meclis üyelerinin bir bölü üçünün önerisi, iki bölü üçünün oyu gerekiyor. Bütçeyi yine Ulusal Meclis onaylıyor. Başkanı güvensizlik oyu ile bir kabine üyesini görevden almaya zorlayabiliyor. Bu da yine salt çoğunlukla yapılıyor. Yani güven oyu uygulaması burada yok ama güvensizlik oyuyla kabine üyelerini görevden alma uygulaması var. Ulusal Meclis'in iki bölü üç çoğunlukla kabul edilen yasalar başkan tarafından veto edilemiyor. Öyle de bir düzenleme yapılmış. Ulusal Meclis'in iki bölü üç çoğunluğu, Ulusal Konsey'in iki bölü üç çoğunluğu, başkanı anayasanın ihlali, yasaların ciddi bir şekilde ihlali veya görevi kötüye kullanma veya başbakanlık makamını onurlu bir şekilde sürdürmeye ve onurlandırmaya elverişsiz kalacak beceriksizlik gerekçeleriyle görevden uzaklaştırabiliyor. Bu Amerikan başkanlık sistemindeki impeachment'a benziyor ama ek hususlar var. E, bu da e, denge ve denetim açısından önemli bir düzenleme olarak dikkat çekiyor. E, Ulusal Konsey'e baktığımız zaman Ulusal Konsey daha çok Ulusal Meclis tarafından kabul edilen yasa tasarıları e, kabul edildikten sonra başkan tarafından Ulusal Konsey'e havale ediliyor. Ulusal Konsey bunu anayasadaki yetmiş beşinci madde kapsamında değerlendiriyor. Yani daha çok böyle e, kontrol, denetim gibi bir şeyi var Ulusal Meclis'in faaliyetlerine yönelik. E, Ulusal Meclis'te görüşülmesi gereken ve Ulusal Meclis tarafından danışma için kendisine görülen bir takım mevzuat, rapor ve belgeleri yine araştırıyor. Mevzuat önerisi sunabiliyor e, ve parlamento kararıyla kendisine verilen bir takım e, yetkileri ger- e, gerçekleştiriyor. E, Namibya hukuk sistemine baktığımız zaman e, yargı açısından Namibya hukuk sistemini incelediğimizde burada karma bir yapı görüyoruz. Bir kere e, Afrika örfi hukukundan izler var. Roma Hollanda hukukundan izler var. İngiliz ortak hukukundan ve Güney Afrika hukukundan doğal olarak bir takım izler var. Karma bir sistem uygulanmakta. E, Namibya hukukunun kaynakları anayasa, parlamento kararları, uluslararası hukuk, içtihat hukuku, e, teamül hukuku, örf ve adet kuralları ve doktrin. Burada şunu belki söylemekte fayda var. Uluslararası hukuk Namibya hukukunda doğrudan etki doğuruyor. Yani monist bir niteliği var. Direkt e, uluslararası hukuku kabul edip uygulamaya geçiyorlar. E, yargı Adalet İdaresi başlığı altında e, üçe ayrılmış. E, burada Anayasa Mahkemesi var, Supreme Court, e, Yüksek Mahkeme ve alt derece mahkemeleri teşekkül ettirilmiş. Alt derece mahkemeleri, sulh ceza mahkemeleri, iş mahkemeleri ve topluluk mahkemeleri olarak kategorize edilmiş. Ee, yargısal denetim bakımından Amerikan modeli, yani tüm mahkemelerin anayasaya aykırı olduğu gerekçesiyle parlamento tarafından kabul eden bir yasayı geçersiz kılma gibi bir yetkisinin de olduğunu burada ayrıca belirtelim.
E, ben Namibya eğitim sistemini de inceledim. Bir de anayasada yer verilen hukuk meslekleri var. Şimdi anayasada yer verilen der ki aslında anayasada düzenlenen değil. Hani lafzen geçtiği için ben bunlara da bir değindim. E, mesela hukuk fakültesi mezunlarına genel olarak hukuk uygulayıcıları, legal practitioners olarak düzenlenmiş. Burada advocates ve attorney arasında bir ayrım yapılmış. Attorney'ler biraz, şey, advocate'lar biraz daha mesela master yapmışlar. Hukukta herhangi bir uzmanlığa sahipse o bir üst kademeye çıkıyor. Attorney olabilmek için yine bir staj benzeri bir e, usul var. Bir sene civarı bir yerde bir staj yapıyorlar. Başsavcılık makamı ikiye ayrılmış. Bir Attorney General adında az önce kabine üyeleri arasında saydığım e, Cumhuriyet Başsavcısı olarak belki çevirebileceğimiz, burada hükümete danışma görevi yapan ve anayasanın korunması ve sürdürülmesi bakımından görevleri olan bir pozisyon var. Bunun yanında bir de ceza yargılamaları bakımından Yüksek Mahkeme'ye, Anayasa Mahkemesi'ne yapılan itirazları takip eden ve bunlara yapılan itirazlara karşı savunma yapan Prosecutor General adında yine bir pozisyon tanımlanmış. Ombudsmanlık bizdekine benzer nitelikte. Burada ama şu özellikle ifade edilmiş. Yani temel hak ve özgürlüklerin ihlali, gücün kötüye kullanılması, haksız, sert, duyarsız ve nezaketsiz muamele, açık adaletsizlik ve her, herhangi bir hükümet organında çalışan memurların yolsuzlukları ile ilgili konularda vatandaşın haklarını koruyor ombudsman. E, yolsuzlukla mücadele tedbirleri direkt anayasal hüküm olarak doksan dört A maddesinde düzenlenmiş. Bununla ilgili bir komisyon kurulacağı belirtilmiş. Bu komisyonun bağımsız ve tarafsız bir organ olacağı özellikle belirtilmiş. Ee, burada yine komisyonun başına bir genel direktör, direktör yardımcısı atanacağı, bunların beş yıl süreyle kalacağı ve hani görevden alınması usulünün zorlaştırılmasına ilişkin bir takım düzenlemeler var. Ee, az önce de belirttiğim gibi yolsuzlukla mücadelenin doğrudan anayasada düzenlenmiş olması gerçekten dikkat çekici bir husus. Ee, bölgesel yönetimler ve mahalli idareler açısından e, bakıldığında e, bölgesel yönetimler bakımından bölge valilerinin görevlendirildiğini, başkan tarafından atanan bölge valilerinin görevli olduğunu, yerel birimler açısından ise mahalli idare meclislerinin görev yaptığını söylemek gerekiyor burada. Bunların yine görevleri kanunla belirleniyor. Burada şu yine önemli, anayasada yine belirtilmiş. Bölgeler ırk, renk veya etnik kökene göre düzenlenmemiş. Burada tamamen coğrafi niteliklerine göre bir düzenleme yapılmış. Sonuç ve değerlendirme açısından bakacak olursak, hukuki çoğulluğa vurgu yapmıştık zaten anlatım sırasında. Hani Westminster tarzı bir anayasa hukuku, Roma Hollanda hukuku, İngiliz ortak hukuku, teamül hukuku, yine uluslararası hukukun bir karışımı olması yönüyle burada legal pluralizm olarak adlandırılan, daha çok sömürge ülkelerde gözlemlenen bir şey bu. Hukuki çoğulluk özelliği var ülkede. Bu da parlamentonun üstünlüğünden hak temelli anayasal sistem anlayışına geçişten böyle bir paradigma değişikliğinden yine bahsetmiştik. Denetim ve denge mekanizmasının e, güzel tasarlandığını ifade etmiştim. Hocam ne kadar sürem var ona göre? E,
Evet, aslında süre doldu.
oldu mu hocam? Tamam. Yani bitmek bitmek üzere zaten.
Sürede daha. Evet, buyurun.
Ee, Çalışmamda özet olarak şunları da yani karşılaştırmalı olarak bunları da verdim ama bunları tekrar etmeyeceğim. Zaten az önce anlattım aslında bunları. Ee, ben şey tartışması yaptım hocam. Burada hani hükümet sistemi nedir, ne olabilir? Şimdi öncelikle parlamenter sistemden, başkanlık sisteminden, yarı başkanlık sisteminden bir takım izler taşıdığı görünüyor tabii bu sistemin. Hatta Hasan Hoca'nın makale çalışması var geçen sene. Başkancı, par, e, başkancı parlamenter sistem olarak tanımlamış. E, ama orada şöyle bir şey var. E, onu hemen geçeyim. E, Hasan Tunç Hoca fesih yetkisi, kabinenin atanması ve görevden alınması bakımından bir inceleme yaparak bunun başkancı parlamenter sistem olduğunu söylemiş. Ama ben aslında hani her sistemden bir takım izler e, taşıması, şey, taşıdığını belirtmekle birlikte aslında hibrit, karma bir sistem. Yani bizim Türkiye'de uygulanan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi gibi kendine özgü bir e, sistem olduğunun e, söylemenin daha doğru olduğunu ifade etmek istiyorum hocam.
Peki, teşekkür ederim. Şimdi siz o zaman paylaşımınızı kapatın. Evet. Şimdi hemen Ali Uzun arkadaşımız hazır mıdır? E, raportör olarak.
Günaydın hocam.
E, günaydın. Biraz daha yüksek sesle lütfen.
Tabii, günaydınlar, saygılar herkese.
E, evet, sizi dinliyoruz. Sizi dinliyoruz.
Ee, ben çalışmayı okudum. Okuduktan sonra aslında hani başarılı bulduğum bir çalışma. Teşekkür ediyorum Adem hocama.
Ben teşekkür ederim.
Ee, gerek anayasal çerçeve Namibya'nın, gerekse yasama, yürütme, yargının birbirlerine olan yetkileri açıkça ortaya konulmuş. Hocam sonuç kısmında da bu hükümet sistemleriyle olan ilişkileri de ortaya konulmuş ve kendi değerlendirmesini vurgulamış. Beni de e, bilgilendiren ve başarılı bulduğum bir çalışma oldu. Teşekkür ediyorum.
Evet, tabii Afrika ile ilgili çalışmalar Türkiye'de çok yaygın değil ne yazık ki. Halbuki hemen yanı başımızdaki bir kıta. Namibya hele özellikle haritada gösterme gereği duyacak kadar Türkiye'deki aydın kesim için bile çok bilinen bir ülke değil. Normatif olarak çok iyi bir sistem kurdukları görülüyor Namibya'nın anayasal sistem olarak. Ama uygulamasını tabii çok araştırma imkanımız olmadı herhalde. Biraz da tabii bu kadar nüfusu az bir ülkeyle ilgili bu tür araştırmalara ulaşmak da kolay değil. Ama Afrika'da yolsuzluk sorunu, yani kamu yönetiminde yolsuzluk sorunu anayasalara girecek kadar büyük bir problem. Esasen bütün fakir ülkelerin temel problemlerinden belki de ilki budur. Yani kamu kaynaklarının e, siyasetçilerce, yöneticilerce bir şekilde yağmalanması problemi geri kalmışlık sebepleri arasında belki de ilk sırada yer alması gereken bir husus.